Arkadaşlar fazla söze gerek yok. Arkamızda gördüğünüz dört parmaklı rabia dediğimiz, Arapçada dört anlamına gelen rabia maalesef bizim milli kültürümüze empoze edilmeye çalışılmakta. Biz ne tek devlete, ne tek bayrağa, ne tek millete, ne tek vatana karşıyız. Bir kere bu ülkücülerin evveliyatından beri seslendirdiği bir şeydir. Biz bunun yanına tek dili de ekliyoruz. Ancak bizim karşı çıktığımız Mısır'daki ayaklanmadan sonra Müslüman kardeşlerin işareti olan rabia işaretinin bizim milletimize sanki milli bir sembol olarak empoze edilmesidir. Eğer ki Düzce Belediye Başkanı buraya bir milli sembol yapmak istiyorsa ya bozkurt yapacak ya çift başlı kartal yapacak. Rabia bizim sembolümüz değildir. Sadece siyasi eyyamcılık için buraya dikilen bu ucube bir an önce kaldırılmalıdır. Biz Düzceliler olarak ister kendi cebinden yapsın, ister belediyenin cebinden kasasından yapsın. Hiç kimse buraya bu ucubeyi dikemez. Biz tekrar söylüyorum, on beş Temmuz sonrası bütün partiler bir araya gelmişken, Yeni Kapı mutabakatı olmuşken, her şey terörle mücadele, FETÖ'yle, P Y, P D Y, P Y D, Y P G hepsiyle mücadele tam gaz devam ederken milletin birliğini, Düzceli'nin birliğini bozmak için buraya bu dikilmiştir. Bu sadece bir çevre düzenlemesi değil, kardeşler arasında, Düzceli arasında sokulan, Türk milleti arasında sokulan bir nifaktır.